F ve G birebir ve örten fonksiyondur. Gx eşittir iki fx artı bir olduğuna göre G bileşke f'in tersi beş kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Öğrencimin atmış olduğu sorunun çözümünü yine sizlerle de paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar F ve G birebir örten demiş. Şimdi şurada öncelikle şurayı düzenlersek bakın. G f'in tersi beş soruyor. Şimdi biz diyelim ki şurada f'in tersi beşe A, A desek. B de diyebiliriz, C de önemli değil. A diyelim biz. Şimdi burada tersini alsak tekrar bileşkesinin tersinin şöyle birleştirsek f'in tersi beş. Ne olacak arkadaşlar? Buradan f'ler birbirini götürecek. F A olmuş olacak buradan. Yani şu f ile f birbirini götürecek. F A eşittir ne gelecek burada? beş gelmiş olacak. F A beş. Şimdi biz buradan f'in tersinde beş A demiştik. Şurayı A demiştik. Bu soru neye dönüyor mesela? G A'yı sormuş oluyor bize. Tamam. Şurada G A'yı bulabilmemiz için G A iki F A artı bir olmuş oluyor. F A'nın değerini ne bulduk? beş. iki çarpı beş on artı birden on bir gelir. Cevap şıkkımız ne oluyor arkadaşlar? Bursa olmuş oluyor. Şimdi burada sadece çok işlem yapmadık farkındaysanız. Sadece şurayı görmemiz yeterli. Öğrencimin sormuş olduğu bir diğer soruda arkadaşlar tanım fonksiyon vermiş. Tanımlı olduğu aralıkta f iki x kare artı üç x eşittir üç x kare artı beş x artı üç olduğuna göre f iki a eşittir üç a eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır diye soruyor. Öğrencim burada hocam x yerine ne değeri yazacağım, nasıl olacak, hiç herhangi bir değer olmuyor, işte burayı buraya benzetemiyorum demişti. Şimdi arkadaşlar burada o da şunu kaçırmış. Şimdi arkadaşlar buradaki f iki a eşittir üç a demiş ya. Burasının iki a olması isteniyor. Buranın üç a olması isteniyor. Yani burayı iki a yapan bir değer, herhangi bir değer olabilir. iki a yapan bir değer burayı ne yapacak? üç a yapacak. Yani f iki a eşittir üç a eşitliği sağlanmış olacak. O zaman bu nedir? iki x kare artı üç x eşittir iki a'ya eşit olan bir değer. X değeri herhangi bir x değeri. Buradaki x değeri de aynı değer üç x kare artı beş x artı üç ifadesinde neyi yapıyormuş? üç a yapıyormuş. Tamam, biz burada şöyle yapsak, oranlasak, a'ları götürsek, içler dışlar çarpımı yapsak. altı x kare artı dokuz x eşittir. Ne gelecek? altı x kare artı on x artı altı. altı x kareler gider arkadaşlar.
on x'i bu tarafa attığımda eksi x gelir. Eksi x eşittir altı ise x eşittir buradan ne gelecek? Eksi altı gelecek. Cevap şıkkımız ne oluyor? altı, eksi altı olmuş oluyor. Dediğim gibi burada sadece şuna dikkat etmek gerekiyor. Herhangi bir x değerini bulmanıza gerek yok. Hangi x değerini yazarsam bu olur demenize gerek yok. Burayı iki a yapan x değeri aynı x değeri burayı ne yapıyormuş? üç a. Burayı yakaladıktan sonra zaten sıkıntı yok.